Arkadaşlar Trimrestore'den herkese merhaba. Aracımız Vito. Maybach tavan VIP yapılmış bir araç. Piyasada yapılmış tabi. Aracın Maybach aydınlatmasında sorun vardı. Sebebi de buradaki anakartla ilgili. Burada ark yapmadan mütevellit oluşmuş. Kablo iyi temas edemeyince burada ark yapmış, soketi de yakmış zaten. Burada da gözüküyor. Ama bizim aslında dikkat etmek istediğimiz, burada dikkatini çekmek istediğimiz, yani burada yapılan işçiliklerde bunu gördük, sizinle de paylaşmak istedik. Yani bunun normalde bir kutusu olması gerekiyor. Bir dış blendaj kutusu olması lazım. Aynı beynin daha 3 katı büyüklüğünde burada da bir beyni var. O da merkezi beyin. O da aynı şekilde burada çıplak vaziyette duruyor. Yani bu tesisatı yakmaya kadar götürür. Yani sizlere şunu söyleyeyim, duyarlı olun ki yani bunu iş yaptırdığınız yerlerde takip edin, edebiliyorsanız eğer, ya da yapan kişi de yapılan işçilikleri görebilme imkanınız varsa, çünkü bu hoş bir şey değil yani. Bu arkadaşın arabası da yanabilirdi.
Evet.
Öyle değil mi?
Evet, aynen yanabilir.
Nasıl şimdi yapılan işten memnun kaldım. Biz bunu,
Elinize sağlık ustam. Çok güzel oldu. Usta gayet başarılı. Çok yani.
Allah razı olsun, biz elimizden geldiği kadar düzgün yapmaya çalışıyoruz. Bunu sizin de bilginiz olsun diye böyle paylaşmak istedim sizlere. Yani 3 kuruş şey olsun ama yani işçiliğini güzel yaptırın. Allah